Perşembe canım.
Hı?
Perşembe.
Perşembe mi bugün?
Yarın hava iyi olursa yarın gider açarız. Hoş geldiniz bebişlerim. Şey aramış. Şurası da sökülmüş. Şunu dikmem lazım. Bakın. Şu siyah ipliğin dikişi kaçmış. Şuradan şöyle tersten. Overlock mu yapılıyor? Ne yapılıyor bunlara? Bunlar bazen sökülebiliyor ama
Overlockçı geldi hanımlar.
Yusuf'u <laughs> soba yakmaya kaldırdım yataktan da rüzgar felaket hala devam ediyor. Eğer tersse persse sorumluluğu almak istemiyorum dedim ben de. Yani duman çünkü dışarıda rüzgar olunca olduğu gibi evin içine giriyor. Kim aradı dedin aşkım?
Kapı abi aradı.
Abdullah abi dükkan sahibimiz aramış. Ne dedi?
Ben evdeyim dedi. Eve gelsiniz dedi.
He. Abdullah abinin evine mi gideceğiz? Hanım müsait mi değil mi öyle? Nereden?
Yok yok, o alt katta oturuyor ya. Çay bahçelerinde oturuyor.
Şey, kış bahçesi var dedi Emine abla.
Hı.
Abdullah abi bizim dükkan sahibimiz ve sözleşme için aradı Yusuf'u. Sözleşmeyi bugün yaparsak yarına da hava düzgün olursa gider en azından elektrik aboneliğini alırız. Biz işte vitrini falan yaparken de elektrikçiyi çağırırız. Zaten anneme elektrikçi gelecek. O elektrikçiyle yaptırabiliriz. Yusuf'un da tanıdığı elektrikçiler var. Aşkım önce bir kontrol et. Heh. Çok kötü olursa hemen kapat.
Burayı açmayacaksın bak.
Heh.
Burayı açmayacak. Burası kapalı kalacak. Ne olacak?
O nasıl olacak?
O çekiyor. Ha.
Duman çeker mi? Banyonun kapısını da kapatın isterseniz, orası geri teper şimdi.
Kapalı değil mi orası?
Bilmiyorum. Kahvaltımızı yaptık. Ben mutfağımı geri topladım güzelce, tertemiz. Çamaşırları katlıyorum. Çamaşırlığı çıkardım terasa. Bu rüzgarda da nasıl gideceğiz ki? Baban gelebilir mi? İbrahim'i gelse arabayla bilemedim şimdi.
Of of, gel de bak nasıl çekiyor. Gel gel gel.
Çekiyor mu?
Bak nasıl çekiyor. Onu normal kapalı tutacaksın. Orayı açmayacaksın.
Bilmiyorum hayatım. Bu sobanın da bir tekniği vardır herhalde. Ben anlaşamıyorum çünkü sobayla pek fazla. Aras kuzunun. En çok bu aralar Aras kuzunun kıyafetleri çıkıyor. Okula günlük değiştiriyor. Öğlen geliyor üst değiştiriyor. Kışlıklarda çok fazla yer kapladığı için. Melek nasıl oldu acaba? Dün aramıştı. Dün mü aramıştı? Ondan önceki akşam mı aradı? Almanya'da görümcem buradan gidince hasta olmuş.
Orada tabii buranın havasından sonra orası soğuğu yemiş orada. Biz soğuğu yemiş deriz yani. Soğuğ. <laughs> Değil mi öyle diyoruz? Soğuğa bulaşmış. Aşkım senin gardırobunun düzeninde bir sürekli bir karmançıklar görüyorum. Karmanlar, çormanlar.
Ya benim gardıropta çok eşyam olduğu için sığdıramıyorum çantada.
Senin gardırobunda hayır ben oradan nevresim, bak benim kızlar da şahit, hiç şikayet etme. Bütün nevresimlerimi de boşalttım. Sana açabileceğim kadar alan açtım. Her şeye askı sistemi yaptım ama senin birazcık dağınıklığın var canım. Bunu niye itiraf etmiyorsun? Böyle mesela bir eşya çıkaracak ya, böyle katlı ya, alttan direkt çekiyor. Şimdi böyle elini sokarsın, bunu kaldırırsın, alttan çekersin. Geçen Aras'ı duş aldırdın ya. Aras'ı giydiriyordun ya. Aras'ın tişörtlerini de aynı şey yapmışsın. Aras'ın ki böyle bir sürü tişörtü var sıralı üst üste. Aras'a tişört çıkarırken böyle çekmişsin. Onları da bozmuşsun. Yani bu bir tek kendi gardırobunda yaptığım bir şey değil. Daha yağmur yağmadı. Normalde bu saatte şu anda %80 yağmurlu gösteriyor. Ama rüzgar bu tarafa ittiği için bulutları. Eğer rüzgar bu tarafa olsaydı çoktan yağmur gelmiş geçmişti. Yarın hava güneşli ve full açık. Hava derecesine baktım. Hava durumuna. Ne diyeceğim size? Yani sözleşmeye de çıkarken eğer o yağmur bir anda dökülürse üstümüze, vay bizim halimize. Aras'ı götürmeyiz zaten. Aras evde dinlensin. Zaten tercihi de pek değil bir yere çıkmak. Ev kuşu oldu. Şimdi bir online oyun varmış abisiyle, Almanya'daki Emre abisiyle şey yapıyorlar, paslaşıp birbirlerine destekleşerek online oyun oynuyorlar. Hem sohbet ediyorlar. Öyle zararlı bir oyun değil, merak etmeyin. Ondan dolayı onun keyfi yerinde, pek evden çıkma taraftarı değil. Hiç Ezel'i aradın mı Aras bu kadar süre içerisinde? Hiç merak ettin mi nasılmış, ne yapıyormuş? Şunu çok beğeniyorum. Hem yünden yumuşacık. Ama Yusuf tabii bunun burasının bir yerine kesik oluştu. İşe giyiyor. E anneciğim.
O hem okula gideceği için hem de hem de futbol kursu olduğu için saat benim 18.00'larda falan.
Emre abine mi? Ben Emre abin demiyorum. Ezel'i diyorum. Ezel'le hiç görüşebildin mi?
Aa, yok okula.
E niye? Mihriban yengenin telefonu var. Sen de bir görüntülü arasana, sevinir. Seni gördüğüne. O şu anda Bursa'da, biliyor musun? Bursa'ya gitti ya. Anneannesinin ziyaretine gitti. Çamaşırları katlayayım, bunları yerleştireyim. Salonumu süpüreyim. Mutfağımın masasını, sandalyemi böyle kaldırdım. Ev süpürülecek çünkü. Çorapları çift çift yapıyorum.
Sonra gideyim şu saçım başımı bir tarayayım. Üstümü değiştirmeyeceğim. Böyle giderim değil mi? Ev pijamasıyla olmaz mı? Ha? Ev pijamasıyla çıksam ne olur ki?
Dur bakayım, araba olması lazım.
Tamam ya baban gelir ya İbrahim arabayı getirir. Başka türlü ben motorla çıkmam bu havada. Nasıl esiyor hava?
Orada hiçbir yere gitmez.
Yok yok, bu havada ben çıkamam. Şimdi dükkan benim üzerime olacağı için benim gitmem lazım. Sözleşmeyi benimle dükkan sahibi yapacak. Kimliğimi alıp gideceğim. Sözleşmeyi almış zaten. Onunla beraber de bütün resmi işlemler, işte vergi dairesiymiş, maliyeymiş, belediyeymiş, ruhsatmış. Bunlara koşturacağız. Benim zaten vergi açılışım var. Ama bu dükkan da üzerime yani şube olarak. Şube değil de yani işte iş yeri görünmesi lazım. Bunda bir sürü prosedürü var. Yani öyle bir an daha dükkanı açtım bilmem ne olmuyor. Bu arada geçenlerde bir yorum almıştım. Nigar'cığım, ben de bir dükkan tutmak istiyorum. Ben de bir dükkan tutup kendi işimin sahibi olmak istiyorum diye bir yorum almıştım. Bana ayrıntılı, işte bize ayrıntılarını kanalında anlatır mısın?
Neymiş neymiş?
Ne kadara kiraladın, ne kadara, yani bir izleyicim yazmış da ben de şimdi senin mesela tutacağın dükkan mevki olarak farklı,
Onu kimseye... Her şey farklı, onun bir farklı farklı.
herkesinki farklı olduğu için evet yani
Şimdi ben tutup da adam bana yaptığı indirim ya da arkadaşım var. Ben bunu söyleyemem çünkü sen de gelip aynısından yani. Bu herkese ayrı yani, anlıyor musun yani?
ya ticaret birazcık şey bir şey.
Çok farklı.
Şimdi benim alacağım ürün Akdeniz'de farklı fiyattır. Sen mesela başka bir şehirdesindir. Başka bir yerde alacağım fiyat çok farklıdır. Benim burada her şeyi fiyatlandırmam ki mümkün olduğu kadar mesela boyaya şu kadar verdik diyorum, kiraya şu kadar tuttuk diyorum ama çok ayrıntısını zaten anlatamam çünkü aynı alanlarda da değildir belki de. Yani sen butik açacaksındır ama senin satacağın ürünle benimki farklı olur. Ben turizmde satış yapacağım, başka elbiseler satacağım. Sen tişört satabilirsin, çocuk giyimi satabilirsin. Ondan dolayı ama size faydası olacak şeyleri zaten onarımda bilmem ne, ne diyorlar ona? Tadilatından tutun da nereye hangi malzeme kullanılıyor, neyi nereden aldık, bunları zaten her şeyi size çekiyorum. Yusuf'un dükkanı açarken de her şeyi zaten size çektim, gösterdim. Bazen de yalan yok açıkçası, ayrıntısına girip de bir şeyleri anlatmayı da enerjim yetmiyor, unutuyorum, zamanım yetmiyor.
Evet. Aynen. Zamanımız.
Öyle işte durumlar. Benim meşhur, artık o kadar yaşlandı ki ayaklarından ucunun bir yeri yandı zaten, sobaya yapıştı. Bu turuncu hırkam benimle tüm olan bir hırkam. Bunun gibi bir şey bir tane daha bulabilsem inanın bunu atacağım artık ama yün, bildiğiniz yün o kadar sıcak tutuyor ki, bir de komple uzun, böyle kolları, bacakları her yerimi sıcacık ediyor. Şimdi hastalığımda bu bana çok fazla eşlik etti, böyle içine girip terlediğim için. Bunu güzelce yıkadım. Bunun yerine geçecek bir hırka bulursam bunu atacağım. Ama şimdilik hala benim göz bebeğim. Ne kadar da deliği, deşiği de olsa, <laughs> yırtığı da olsa, yanığı da olsa Ah, tamam. Ben bunları yerleştireyim. Bunları katladım. Bir süpürme işi yapacağım. Ondan sonra zaten gidersek tabii Emine ablaların evini falan çekemem size. Ama Allah'ın izniyle bugün sözleşme yapılırsa derim ki kontratımı yaptım. Müjdeli haber. Aşkım ayağına neden terlik giymiyorsun ısrarla?
Odun alıp geleceğim evet.
Dışarıya gitme, hayır hayır. Çıkma. Rüzgarda bir yere gönderemem aşkım.
Ortalık kapanınca bak nasıl yani, gördün mü?
Evet. Şurası mı? Şurada sinir sıkışması mı oluyor? Kuluçlarımız böyle şey oluyor.
Yok şurada şurada şurada.
Şurası.
Yukarısı.
Kıkırt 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 yapıyor ya.
Ha.
Vallahi sen hasta ben hasta. <laughs> Ne olacak bizim bu halimiz? Aşkım gücüm yetmiyor, inanır mısın? Vallahi gücüm yetmiyor.
Teşekkür ederim.
Rüzgara bak, rüzgara bak. Allah Allah. Uf bebeğim, yaşlandık be.
Çatı çatı şu an.
Gözlerine bakar mısınız ne oldu?
Gözlerim hasta arkadaşlar. Gözlerim hasta. Nazardan yiyeyim içiyorum ben.
Ya her şeyi de nazara bağlama sen de. Hastalanıyoruz işte, ne yapalım. Biri bana dese ki aşkım niye demiyorsun kalk da şu saçını başını topla bebeğim diye.
Topla aşkım.
Ben uyardıktan sonra oturdu, bütün ağırlığını bana verdi. Diyor ki şu kuluçlarıma masaj yap.
Benim acıyor acıyor da.
Masaj aletini yaptım ya. Her akşam yemin ederim şu masaj aletini aldığın için sana teşekkür ederim. Allah razı olsun bu arada. Üçer dakika, 5 dakika abartmayayım. Üçer dakika yapıyoruz değil mi birbirimize masaj? Heh?
Tabii.
Saçların rengini bir tek tona düşürmen lazım Yusuf'cum.
Boyayacağım saçlarımı. Çünkü şu pis duruyor çünkü.
Gerçekten çünkü yani kendi doğal saçın üzerine açıcı mı yapmıştın sen?
Yo, açıcı yapmadım aşkım bu.
Şu uçlardaki sarılar güneş yanığı mı?
Hepsi güneş yanı aşkım.
Arkalarda koyu gri var. Önlerde...
İşte onu diyorum ya. Tek bir tık yaptım.
Geçen senin saçını tıraş ederken bir izleyicim demiş ki ah Yusuf abi ah. Bir kez daha düşün ne kadar böyle her elinde 5 parmağın 10 marifet 10 parmağında. Saç tıraş etmeyi de becerdim. Bir şey, bir yorum yap, bir güzel bir şey söyle ya.
Ne diyeceğim? Benim mesleğim bu ki.
Evet.
Benim mesleğim.
Hayır, ben senin saçını tıraş ederken dediler ki çok becerikli hanımım var diye.
Ha anladım. O.
Bununla ilgili bir yorum yapar mısın?
Tamam onu da ben öğrettim sana zaten.
Evet öğrettin ama öğrenemeyenler de çok.
Tamam olabilir aşkım. Teşekkür ederim sana. Becerikli olduğun için.
Nasıl bu benim kamaratlığımdan kendine bir pay çıkarabildin?
Tamam aşkım ya sen şey ben ondan bahsetmiyorum. Tamam güzel gününüz olsun herkese hayırlı işler.
<laughs> Bazen gerçekten ne kadar isteksiz, yorgun.
Aşkım gözüm ağrıyor. Bir bak yaklaştır yaklaştır.
<laughs> Biliyorum ha.
Ben kendi derdimdeyim. Bir yaklaştır ya kamerayı.
<laughs> Yani diyor ki
Ben kendi derdimdeyim. Ben sırtım ağrıyor, gözüm ağrıyor. Yani gerçekten ben de hiçbir şey düşünecek halde miyim aşkım?
Ne oldu? Niye yakası? Bir yaka silkeleme işte. Ne adamlar var yemin ediyorum. Sana böyle tokadı koydum duvara sinek böceği gibi yapışırsın. Ama ben yapmam öyle şeyler biliyorsun. Ondan dolayı aşkım ben sakin sakin oturuyorum senin yanında kuzu gibi. Ne dersen onu yapıyorum. Kalk diyorum kalkıyorum. Sobayı yak diyorsun yakıyorum. İşe git diyelim gidiyorum. Bu yapılacak diyorsun yapıyorum ben. Ne yapayım aşkım? Ama yine de yaranamıyorum.
Bak bu kahkahayı atmamak için çok zor tuttum kendimi ama sen mi?
Ne yapıyorum? Ha, ne yapıyorum?
Sadece sen övül, övül istiyorsun. Benle ilgili bir şey.
Öv beni, öv, öv.
Sadece sen, anlatabiliyor muyum? Benim hamaratlığım söz konusu olunca senin yorum yapacak
Ya sen hamaratsın ama zaten biliyorum ben zaten sen hamarat.
nazar edeceğiz biliyor musun? Böyle konuş. Ben o yüzden bugün mavi nazar boncuğu gibi mavi giyindim.
İşte yok. Ben şunu tamam da aşkım.
Yağmur başladı galiba canım. Hı? Ha canım.
Ben şey kurtardım da. Benim yok, mail adresime başka birisi kullanıyormuş 1956 kişili.
E-postanı mı?
Şey aldım ben şikayet etmiştim. Şimdi buraya yeni şifre girer misin? Milli Piyango Ofisi.
Neden ben gireyim ki senin şifreni kendi?
Buraya giremiyorum şey olarak bir şifre oluştur diyor, oluşturamıyorum.
Şu koltuklar kaymıyor etmiyor ama arada tabii böyle oturulduğu zaman düzeltilmesi gerekiyor. Yani hiç sanki şeymiş gibi, jilet gibiymiş de üstüne oturulduktan sonra hiç etkilenmiyormuş gibi de olmuyor. Sonuç itibariyle bir kumaş türü. Ben şuraya kahvemi koydum. Yağmur geldi gelecek de. Allah bu postane postane nereden çıktı? Postane <laughs> kargocuların da yardımcısı olsun. Kargoyu bugün bekliyorum demiştim ya. Düşünüyorum böyle hava şartlarında insanlar da yani ne bileyim kolay değil. Değil mi canım? Ev yanıyor. Ben güzel bir duş aldım. Kayınpederim sağ olsun bize ekmek almış. Arası muz göndermiş. Yusuf aşağıya indi. Benim şu lavaboya birazcık da çamaşır suyu dökmem lazım.
Bir daha söylesene bana şifre.
Neyi bir tanem?
Unutuyorum ben şifre resmini çekeyim.
13 46 79. Nevresimlerimi attım yıkamaya. Mutfaktaki çünkü yoğunlaştırılmış çamaşır suyum bitti.
00 değil mi?
Evet. Arni. Ni büyük. Böyle birazcık bekleyecek. Şimdi Yusuf bu kokudan da rahatsız olacak, kızacak bana ama beyaz lavabolarda böyle bir sorunumuz var. O yüzden beni anlayanlar mutlaka aranızda vardır.
Muz göndermiş. Muzu dolapta muhafaza ederseniz daha hızlı kararır diye bir yorum aldım. Ondan dolayı artık dışarıya koyacağım. Hatta şöyle meyve tabağımı Yusuf sağ olsun evi süpürdü ama örtüleri kaldırmadan süpürdü. O da böyle birazcık toplanma yapıyor, görüyorsunuz. Şeyleri buraya bu sandalyeleri koyduğum için meyve tabağımı buraya aldım. Biraz da mandalin vardı. Onları böyle süsledim. Güzel. Biz sanırım bu yağmura çamura çıkamayacağız. Sözleşme için gitmeyeceğiz. Ondan dolayı evdeyiz.
Şunu bana çekip göndersene şu mail, olur mu?
Neyi bir tane?
Şifreyi.
Ben sana resmini atayım, olur mu?
Dur atma, tamam yapacağım.
Çünkü ben şimdi aşkım video çekmem gerekiyor. Bugün şu perdeleri sizinle beraber dikeceğiz. Ama öncesinde bir kremleyelim. Saçımızı tarayalım. Ev sıcaktı diye tişört giydim. Ama şurasında bir pembe leke varmış. Hiç fark etmedim. Neyse, bir şey olmaz. Şunu artık bitireceğim. Agiva saç fön suyu. Kolay taranıyor. Yumuşatıyor saçları. Tekrarını almayacağım çünkü Osfit'inkine geçeceğim. Böyle saç açıcı. Duştan sonra durulanmayan iksirler bunlar.
Efendim kardeşim.
Bitirmek için bocalıyorum da çok fazla ürün kullanmak da aslında sevmiyorum.
Alo. Ya telefon çekmiyor ya evde, ondan dolayı.
Tamam, bu bitti artık. Saçı güzelce bir tarayalım.
Telefon açtı çocuk, bak bunu.
Kargo mu? Çekmiyor mu senin telefonun burada aşkım?
Efendim kardeşim. Ya abi şu an dükkanda değilim, evdeyim. Ha, ha sende mi kargo? Ha, eyvallah dostum ya. Şu yeni şey bu nereyi tarif edeyim sana ya? Sarıören'i biliyor musun? Bu 5119 sokak.
5119. Benim adresim var zaten orada.
Ha at çiftliğini geçiyor, yol üstünde Aras Market gibi küçük bir yer yazıyor. At çiftliğini geçiyorsun 150 metre, 100-150 metre ileride hemen zaten orada benim ev.
Kargocu arkadaşı da hızlı çözmeye çalışıyor.
Sen oraya çıkınca gelince bana telefon açsan ben yola çıkarım reis. Tamam Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim.
Aslında ben zaten evin adresini vermiştim. Buraya getireceklerdi.
Abi çocuk gelmiyormuş.
Ama bu yağmur şartlarında
Çocuk dedi ki ben gidip alıp geleceğim dedi. Arabamla dedi. Ben dedi kendim getireceğim abi sana dedi.
ay sağ olsun. Allah razı olsun. Normalde bu hava şartlarında belki de postaneye de bırakabilirlerdi kargoyu.
Ha, gelmiyor. Çocuk ha, dedi ben kendim getireceğim abi dedi. Tekirova'ya gidiyorum dedi senin için dedi.
Çocuk alacak getirecekmiş.
Çok mersi canım işimi çözdüğün için. Teşekkür ederim.
Yoksa 2 gün daha beklerdim.
Yo, bugün dağıtıma çıkarılmış diye mesaj geldi ama hava şartlarından dolayı da gecikebilirdi diyerekten.
Ben su içtim ama.
İç hayatım senin suyumda ne varmış ki? Şu dudağımı nemlendiriciden süreyim. Bunu sevmiyorum, bunun kokusunu, çilekli bir şey ha. Bembeyaz ruh gibi yapıyor dudaklarını. Hı.
Evet arkadaşlar, Nigar beni yılbaşında otele götürecekmiş. 5 yıldız bir tane otel varmış.
Ben niye götürürüm? Sen beni götür. Ödemeyi sen yap, ben oteli seçerim canım.
Anladım.
Gel kırışıklıklarına krem sürelim, yaşlandık.
Karıştıralım bak hele. Gözümüze bir bak.
İyileşti iyileşti. Kameraya gözünü sokup sokup durma. Çekil. İlla böyle benim şey yapacak. Bütün çekimlerimi sabote edecek. Aile halleri normal, idare edin.
Şeyimi alayım geleyim. Belki lotodan para çıkmıştır.
Gene nereye gidiyorsun aşkım bu soğukta, bu fırtınada ya?
Şeyimi alacağım.
Kargoya mı?
Yok.
Sen ta dükkana mı gideceksin?
Hayır ya, motorun altında dedin ya bana.
Anladım. Bilmiyorum, emin değilim. Çantasını unutmuş. Nerede unuttuysa ya dükkanda ya motorun altında dedim ben de. Emin değilim ben. Sizin de şu perdeleri geçen gösterdiğim gibi kurdele şeklinde dikmek istiyorum. Neden olmasın? Madem evdeyiz bugün. Yorganlarımın kılıflarını değiştirdim. Aras'ın... Aşkım o Aras'ın bazasının altına git de bak ne kadar suntası dökülüyor. Ne yapacağımızı bir düşün.
Hava iyi oldu günü değiştirelim.
Aşağıdakiler değiştirelim. Benim aşağıdaki evde yeni aldığımız bazalar vardı. Tekli bazalar. Onlar bir de sandıklı olduğu için altını falan da kullanabilirim. Bu eski model bazalar geldi bana. Onlar değişecek. Altıları suntuları dökülüyor çünkü. Ben de üzerine çarşafla seriyorum. O işlemi yaptık Aras'la beraber.
Ben çantam nerede? Ben merak ediyorum gerçekten.
Bir tanem.
Ya bak evin etrafına.
Aşkım ben bugün senin gardırobunu komple düzenledim. Bak gördüğün gibi arkada da görünüyor. Her şeyini katladım. Asılacakları astım. Ayakkabılarını şuraya yerleştirdim. Şurada kışlık botlarım var. Bu kahverengi botlarını giymeyeceksen satayım. Hiç kullanılmadı. Onun eşyasıyla ilgili bir şey diyorum ya, sinirleniyor. O yüzden birazcık sinirlendirmek hoşuma gidiyor onu. Tamam hadi dikiş, iğne, iplik setimizi çıkaralım. Şu aslında aynamı silmem lazım. TV ünitemin tozunu almam lazım. Elime kuşağı geri bağladım. Bu arada acıkmaya başladık. Saat 3'ü geçiyor. Ve şimdi şöyle büyük bir iğne alıyorum. Ondan sonra perdemin rengine uygun şöyle bir renk seçiyorum. Hop. Hemen ayarlamasını yapıp geçirip iğneden. İğnenin deliği o kadar geniş, gene geçiremedim.
Aras deden sana muz göndermiş. Şu kadarcık yeter herhalde. Şöyle. Keselim. Sizinle beraber kurdalyemizi dikelim. İpimizi hazırladık. İki kat ettik. Zaten kopacağını zannetmiyorum da perdeyle sürekli uğraşmayacağız ki. Yapacağım tekniği hemen size göstereceğim. Şimdi hizası bu ya. Şöyle hizasını alıyorum. Filesini katına göre, yukarıdan akan dalgasına göre böyle toplaya toplaya gidiyorum. Zor bir işlemi yok yani anlayacağınız. Böyle. Dün fonlarımı denedim buraya. Salondan çıkan krem renkli fonlarımı. Şimdi bunlar çok böyle yapraklı falan ya. Onun modeli de daha düz sportif olduğu için uymadı. Ondan dolayı vazgeçtim. Bak pililerini kaçırdım aradan. Aslında dike dike gelmem lazım. Şöyle. Öğlen yemeğine makarna yapıp geçiştireceğim vallahi. Akşama da patlıcan yaparım belki. Patlıcanım var. Hizasını da inşallah iyi ayarlamışımdır. Böyle geçirip geçirip ilerliyorum kızlar. Böyle. Arkasında ne yapacağım? Şöyle elimle tutturayım ki kaçmasın. Ya da neyse şöyle yapayım. Bunların aslında tokaları var. Toplatma tokaları ama duvarı delmemiz lazım. Ben de yatak odamın duvarını delmek istemiyorum açıkçası. Şurada son katını aldık mı aldık. Şimdi şuradaki kuyruğunu yakalıyoruz. Ve arkadan büzüştürüp şu şekilde, çok kalın da değil, çok ince de değil. Şunu ne kadar mesela? Bir karıştan biraz fazla. Bunu böyle bağlıyoruz arkadan. Karıştan biraz fazla.
Hı. Ne oldu? Yamuk mu oldu? Hizaları oldu mu birbirine? Oldu. Tamam. Güzel. Bu şekilde perdemi kullanmak istiyorum bir süre. Sıkılırsam gene açarım. Ne düşünüyorsunuz bebişler? Tabii arkada şey olmasa daha iyi modeli gözükecek. Şöyle. Değil mi? Bitmiş halini gösteririm. Diğer tarafı da bir yapayım. Evet. Geniş açı alıyorum da. Çok da net değil bu kamerada böyle. Nasıl olmuş? Şöyle yakın yapalım. Bence daha tatlı oldu ha. Sanki böyle romantik oldu. Güzel oldu. Eski haline göre. Daha derli toplu durdu gibi geldi bana. Duvarlarım daha çıplaklığı belli oldu. Yani dağınık olunca sanki daha fazla göz yoruyordu. Göz doldurduğu için. Şimdi daha az yer kapladığı için ve arkadaki duvarım fon olarak gözüktüğü için sanki böyle bir boşluk var ve bu da beni rahatlatıyor bir yerde. Sanki eşyam azmış, fazla dolu dolu değilmiş gibi. Psikolojik var ya, bende böyle bir şey biliyorsunuz zaten. Bunu da nasıl aşacağım onu da bilmiyorum da <laughs> bir araştırmak lazım yani. Evde gözüne batan, aslında evde gerekli olan eşya sende fazlalık gibi görünüyorsa, moralini bozuyorsa bu ne anlama geliyor gibi. Neyse bebişlerim, ben vlogu bitiriyorum. Üçüncü vloga geçiyoruz. Maşallah diyelim. Hızıma da maşallah diyeyim. Tempoma da maşallah diyeyim. Çünkü son zamanlarda diyordum ya 3 vlog çıkaramıyorum falan diye. Bu arada Malahov'u açtım. Rus kanallarında böyle işte programlar, kayıp, cinayet, ne bileyim işte çocukların yurda verilmesi falan filan bir sürü hikayeler oluyor. Bunları arada takip ediyorum. Yani neler oluyormuş, demek ki bir tek böyle şeyler bizim Türkiye'de olmuyormuş. Her insana özgü duygular her şehirde, her ülkede yaşanabilir değil mi? Öpüyorum sizi. 3. vlogda görüşürüz. Bay bay bebişlerim.